Merhaba, kaynak metinlere dalarak karmaşık fikirleri daha anlaşılır kıldığımız bu yolculuğa hoş geldiniz. Biliyorsunuz, inancın temelindeki o büyük hikayeler bazen modern aklımızın sınırlarını epey zorlar. Hadi gelin en bilinenlerinden biriyle başlayalım. O meşhur soru, Musa'nın asası gerçekten bir yılana dönüştü mü? İşte bugün inceleyeceğimiz kaynak tam da bu noktada ezberleri bozan bir şey söylüyor. Diyor ki, ya bu hikayeleri yüzyıllardır tamamen yanlış anlıyorsak? Bu gerçekten de oldukça cesur bir iddia. Gelin bu kapıyı bir aralayalım, bakalım ne çıkacak. Bu yaklaşım bize şunu söylüyor. Kur'an'a bir mucizeler koleksiyonu gibi bakmayı bir kenara bırakın, onu bir hayat kitabı olarak okumamız için elimize yepyeni bir anahtar veriyor. Yani olay şu. Bu yoruma göre metin bize doğaüstü masallar anlatmıyor. Aslında bilincin, toplumun, hatta doğa yasalarının ta kendisinin nasıl işlediğini anlatmak için çok derin metaforlar kullanıyor. Kısacası mesele sihir değil, bir sistem meselesi. Peki, bu yeni bakış açısını, bu metaforik merciği alıp, hadi gelin o meşhur sahneye, yani Musa ile Firavun'un sihirbazlarının karşı karşıya geldiği o ana bir odaklayalım. Kaynak bize diyor ki, bu sahnede izlediğimiz şey aslında bir sihirbazlık gösterisi, bir büyü yarışması falan değil. Hayır, bu tam anlamıyla bir fikirler savaşı. Bir tarafta göz boyayan geçici illüzyonlar var. Diğer taraftaysa her şeyi olduğu gibi ortaya koyan sarsılmaz bir hakikat. Ve işin en can alıcı noktası da asanın kendisi. Asa bu yoruma göre sihirli bir değnek olmaktan çıkıyor, o artık sahteliği, illüzyonu bir anda yutup yok eden ilahi bilginin, yani hakikatin ta kendisi haline geliyor. Bir sembol. İşte bu metaforik okuma o meşhur denizin yarılması hikayesinde daha da ilginç bir hal alıyor. Bakın, metinde deniz için kullanılan iki farklı kelime var. Biri bahr ki bu daha çok baraj gibi kontrol edilebilen durgun bir su kütlesi demek. Diğeri ise yem. Bu da azgın bir nehir, bir sel gibi, yani tamamen kontrol dışı doğal bir güç. Yoruma göre olan şey şu: Musa bilgisiyle, yani asasıyla kontrol edilebilir olan suyu, yani bahrı yönetiyor, Firavun ve ordusuysa doğanın o vahşi kontrolsüz gücü olan yemmin içinde yok olup gidiyor. Peki, devam edelim. Şimdi aynı merceği alıp bu sefer de İsa'ya atfedilen mucizelere tutalım. Bakalım bu yorum burada nasıl daha da derinleşecek. Bu bakış açısına göre İsa'nın mucizeleri fizik yasalarını altüst etmekle ilgili değil. Mesela çamurdan kuş yapmak, cansız bir şeye, yani belki de umudunu yitirmiş bir insana ruh ve bilinç vermek demek. Körleri iyileştirmek, fiziksel körlükten ziyade hakikati göremeyen manevi körlüğü tedavi etmek. Peki ya ölüleri diriltmek? Bu da bir insanın sönmüş inancını, ölmüş bilincini yeniden canlandırmak olarak yorumlanıyor. Hatta sırları bilmesi bile insanların içindeki gizli niyetleri, o materyalist tutkuları ortaya çıkarması anlamına geliyor.
Yani her şey insanın iç dünyasını onarmakla ilgili. Ve dikkat edin, her mucizede tekrarlanan bir ifade var. Bi iznillah, yani Allah'ın izniyle. İşte bu ifade kilit. Çünkü bu, olan biten her şeyin doğa yasalarının dışında değil, tam tersine o ilahi yasaların içinde, o yasalarla uyumlu bir şekilde gerçekleştiğini vurguluyor. Mucize, yasaları kırmak değil, o yasaları kullanarak derin etkiler yaratmak. Şimdi bu yorumlama biçimi sadece anlık olaylara değil, Süleyman'ın o efsanevi krallığı gibi devasa sistemlere de uygulanabiliyor. Gelin bir de oraya bakalım. Süleyman'ın krallığına bu gözle baktığımızda her şey bir anda daha farklı bir anlam kazanıyor. Mesela rüzgar onun emrindeydi deniyor ya, belki de bu onun ne kadar hızlı deniz ticaret yollarına sahip olduğunun bir metaforu. Peki ya cinler? Onlar da belki o dönem için bilinmeyen yabancı işçi güçleriydi. Hani o meşhur konuşan kuş Hüdhüd var ya, o da belki de çok gelişmiş bir istihbarat ajanı veya bir gözcüydü. Yani anlıyorsunuz, krallık sihirle değil, ilahi bir bilgelikle kurulmuş, tıkır tıkır işleyen bir sistemle yönetiliyordu. İşte tüm bu örnekler bizi bu yorumun belki de en çarpıcı, en temel iddiasına getiriyor. Teolojinin en temel kavramlarından birinin, yani meleklerin tamamen yeniden düşünülmesine. Bu yoruma göre melekleri aklımızdaki o kanatlı varlıklar gibi düşünmeyi bir kenara bırakmamız gerekiyor. Onlar Allah'ın iradesini evrende yerine getiren güçlerin, yasaların ta kendisi. Yani melekler birer varlık değil, birer işleyiş, birer mekanizma. Mesela Cibril yani Cebrail, o elinde bir mektupla gelen bir postacı değil. Bu yoruma göre Cibril, vahyin yani o ilahi bilginin insan bilincine ulaştırılma sürecinin o mekanizmanın ta kendisi. Peki ya Mikail? O da doğa kanunlarını temsil ediyor. Yani fiziği, biyolojiyi, kimyayı, yağmurun yağmasından gezegenlerin yörüngesinde dönmesine kadar maddi dünyayı yöneten ve rızkı sağlayan o öngörülebilir, kusursuz sistemin adı. Ve evet, ölüm meleği olarak bildiğimiz Azrail. O da bir canlıyı öldüren bir varlık değil, her canlı için geçerli olan o evrensel, kaçınılmaz biyolojik sonlanma yasasının o sürecin kendisi, doğanın bir kanunu. Peki meleklerin kanatları ne anlama geliyor? O da bir metafor. Kanatlar, o yasanın veya gücün etki alanını, kapsamını, ne kadar farklı işlevi olduğunu simgeliyor. Yani ne kadar çok kanat, o kadar geniş bir etki alanı, o kadar karmaşık bir görev demek. Peki, tüm bu anlattıklarımızı toparlarsak ne çıkıyor ortaya? Aslında üç basit adımda özetleyebiliriz. Birincisi, bildiğimizi sandığımız hikayelerin aslında gizli anlam katmanları var. İkincisi, mucize dediğimiz şeyler aslında bilgi, bilinç ve doğa yasaları için kullanılan güçlü metaforlar olabilir. Ve üçüncüsü, bu yorum inanç ile aklı birbiriyle kavga ettirmek yerine bir araya getiriyor, uyumlu hale getiriyor. Sonuçta bu bakış açısı bizden mucizeyi gökyüzünde, doğaüstü olaylarda aramak yerine Gözlerimizi etrafımızdaki dünyaya, doğanın kendisine çevirmemizi istiyor ve bizi gerçekten düşünmeye iten şu kışkırtıcı soruyla baş başa bırakıyor. Düşünsenize, eğer ilahi sistemin işaretleri, o mucizeler zaten her an etrafımızda işleyen doğa yasalarının ta kendisi ise, o zaman biz her gün, her an neleri görmezden geliyoruz, neleri kaçırıyoruz?